Terör örgütü IŞİD'e şafak operasyonu düzenlendi. 4 zanlı yakalandı. Adana polisi önemli bir istihbarat bilgisine ulaştı. Seyhan, Yüreğir, Sarıçam ve Çukurova ilçelerinde bazı kişilerin terör örgütü IŞİD'e militan kazandırdığını tespit etti. Teknik ve fiziki takip başlatıldı. Zanlıların kimlikleri belirlendikten sonra operasyon için düğmeye basıldı. Şafak vakti düzenlenen operasyonlara ağır silahlı özel harekat timleri de katıldı. Polis helikopterleri de destek verdi. Uzun namlulu silahlarla güvenlik önlemleri alındıktan sonra 10 ayrı adres basıldı. Açılmayan kapılar koç başlarıyla kırıldı.
Aç polis! Aç!
Operasyon yapılan evler didik didik arandı. Terör örgütü IŞİD'e militan kazandıran 4 şüpheli yakalandı. Gözaltına alınan zanlılar sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.
Arama yapacak arkadaşlar bekliyorlar.